Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere en basit ve programsız bir şekilde nasıl intro yapabileceğinizi göstereceğim.
Come back inside, there is no need to worry. I need you to use, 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 use your imagination.
İlk önce internetten açıyoruz ve Google'a şey panzoid yazıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra en baştakine tıklıyoruz ve buradan herhangi bir e, istediğimiz tıklıyoruz. Mesela buna tıkladık. Open in Clipmaker diyoruz. Oluyor. Daha sonra şuradaki göze tıklıyoruz. Bu introyu izlemek için.
I bet I could, bitch, I bet I would. On the low, what's up with you, ho? Bitches smoking dro, bitch, you know. Bust like forty-four when I spit that.
Evet, introyu dedik. Daha sonra buradaki
I bet I could.
şuradaki your name'i e, değiştirmek için şuradaki küpe tıklıyoruz. Ve şuradan text'ten name'i buluyoruz ve bunu değiştiriyoruz arkadaşlar. Mesela ne olsun? Buraya K yazalım. Buraya da bu K Burak, şunu yapamadık. Şöyle. Enter'a tıklıyoruz. Euro'da BAYFET yazalım. Şuradaki Euro'da by BAYFET yazalım. Ve şimdi tekrar izleyelim. En başa alıp.
I bet I could, bitch, I bet I would. On the low, what's up with you, ho? Bitches smoking dro, bitch, you know. Bust like forty-four when I spit that, I bet I.
Şimdi e, oldu arkadaşlar, intromuzu yaptık. Peki bunu e, nasıl bilgisayarımıza indireceğiz? Burada gördüğünüz download tuşu var. Tıklıyoruz. Mod var. E, düşük kalite, orta kalite ve iyi kalite. Orta kalite yapalım. Bunlara dokunmayın. Start video render diyoruz. Ve bu bilgisayarınızın performansına kalmış. Yani çok hızlı da olabilir, yavaş da olabilir ama ortalama on on beş dakikada yüklenir.
Bitmesine çok az kaldı arkadaşlar ve render bitti ve download your video diyorsunuz. Ve indi. Tekrar izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.